Selamlar. 8. sınıf din kültürü sınavına hazırlanmak için harika bir rehberimiz var. Hadi hemen başlayalım. O büyük birinci dönem ikinci yazılı sınavı kapıda, değil mi? Gelin bu işi nasıl hallederiz bir bakalım. Tam da bu an için tasarlanmış bir kaynak var elimizde. Beyin Takımı Yayınları'nın hazırlık rehberi.
Peki bu rehberin olayı ne? Sadece ezber değil. Çok daha fazlası var içinde.
İçindeki açık uçlu sorularla yorumlama yeteneğiniz tavan yapacak. İşte bu da yüksek puanlar demek. Ve en güzeli ne biliyor musunuz? Tamamen MEB uyumlu, yani boşa kürek çekmek yok. Hazırlayan isim de tanıdık, branş yazarı Cumali Ömeroğlu. Yani soruların kalitesi garanti.
Tamam, bu sınavı geçtik diyelim. Peki ya sonrası? Gelin şimdi büyük resme bakalım.
Asıl mesele bu başarıyı kalıcı hale getirmek. Ve tabii ki LGS için sağlam bir temel atmak.
İşte bu temeli sağlamlaştırmak için Beyin Takımı Yayınları'nın bir de LGS Soru Bankası var.
Bu ikiliyi bir araya getirdiğinizde hem yazılılar hem de LGS için eksiksiz bir setiniz oluyor.
İşte yayın evinin misyonu da bu. Yazılıda fark yarat, LGS'ye sağlam adımlarla ilerle.
E hadi o zaman hemen hazırlanmaya nasıl başlayacağınıza bakalım mı? Çok kolay. İlk adım, hemen videonun altındaki açıklama kısmına inin, orada sizi bekleyen bir örnek sınav var. Yani gereken her şey burada. O sınav stresini başarıya çevirmek artık sizin elinizde. Hazır mısınız?